Hadisleri Kur'an'dan önde tutuyorlar ya, aklım almıyor. Fethullah Gülen'in aratın, search edin, YouTube'da videosu vardır. Lafı bu. Hadislerin Kur'an'a ihtiyaç duyduğundan çok Kur'an'ın hadislere ihtiyacı vardır der. Bir zamanlar Hoca Efendi dedikleri o sümüklü Mehdi. Kur'an'ın kendisinden ve aklınızdan ve doğadaki ayetlerinden başka hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Allah'ın, bilirsiniz bu çok geleneksel bir tabirdir. Allah'ın iki kitabı vardır. Biri kutsal kitaplar, biri doğadaki ayetler. Diyor ya size ayetlerimizi yani delillerimizi hem iç benliklerinizde hem de dışarıda ufuklarda göstereceğiz diye. Bu doğa ayetleridir işte. Bir de Kur'an'ın kendisi vardır. Bunun dışında hadis adı verilen, peygambere ait olduğu iddia edilen milyonlarca söze ihtiyacımız yok. Doğadaki ayetler, ben doğadaki düzeni görünce Allah'a ulaşıyorum. Hassas ayar argümanı mesela. Kelam kozmolojik argüman veyahut da estetik argümanı. Estetikten Allah'a ulaşabilirsin. Galaksiler niçin bu kadar güzel görünüyor deyip Allah'a inanabilirsin, ulaşabilirsin. Antony Flew gibi amino asitlerin diziliminden sikerler böyle işi, bu kadar da tesadüf olmaz deyip Allah'a ulaşabilirsin. Bunlar doğa ayetleridir. Ya Allah deveyi örnek vermekten çekinmez. Sivrisineği bile örnek vermekten çekinmez de. Deve de, sivrisinek de, penguen de, çakmak da, bizim Putin de, o bu burada. Allah'ın ayetleridir, delilleridir. Hepsi, hepsi. Ve ben sahiden kedimi severken o huşuya kapılıyorum. İmanım tazeleniyor kediyi severken. O hani hareketleri nasıl anlatayım ya? Bu öznel bir tecrübe. Siz de hayvan severken aynı şey uyanmıyor olabilir. Öznel bir tecrübe yani. Ben Putin'i severken harbiden yani hamdolsun Allah'a neler yaratmış diyorum. Kaç yani yüzlerce kez söylemişimdir bunu şu hayvanı severken.